Merhaba. Miyosis hızlı satış ekranına nasıl kısa yollara ürün ekleyeceğiz? Bu gördüğümüz satış ekranında, hızlı satış ekranında kısa yola barkodsuz ürünleri nasıl ekleyeceğiz? Şu an 1, 2, 3 tane ürün eklenmiş durumda. Bunları şuradan ekliyoruz. Miyosis Ticari'ye girdik. Miyosis Ticari'de stok tanıtım kartı var biliyorsunuz. Stokları tanıttığımız stok tanıtım kartı var. Stok tanıtım kartına geliyoruz. Biz barkodsuz ürünleri birden başlatmıştık. Sizde de aynı şekilde olabilir. Bir enter dediğimizde ekmek mesela. Ekmek normalde birinci barkodlu ürünümüz. Kodu 1, hızlı barkodu 1, ürün adını oluşturduk. KDV'lerini ve satış fiyatını oluşturduk buradan. Hızlı tuşa menünün başındaki gruplardan reyonu 3 noktadan seçiyoruz hızlı tuş diye ve hızlı tuş post numaramızı buradan seçiyoruz. Mesela buraya 1 yazdığımızda bizim birinci reyonumuza geliyor. Biz burayı mesela 1 değil de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaparsak 7. Tuşa gelecek. Hemen test edelim. Sakla dedik. Kaydettik. Geldik hızlı tuşlara. Ok tuşuna bir ileri bir geri bastığımızda bakın 7. sıraya geliyor. Bu şekilde ekleyebiliriz. Mesela 4. sıraya biz yeni bir ürün ekleyeceğiz. Hemen stok tanıtım kartına geldik. 4 dedik. Mesela 4'e biz damacana su ekleyelim. Damacana su 19 litre. KDV'leri biliyorsunuz 8'dir gıda grubun birimi adet. Satış fiyatımız mesela 17 lira 50 kuruş. Kodunu hızlı barkodu da ekliyoruz 4 diye. Geldik gruplardan reyonumuzun 3 noktaya basıp hızlı ürünleri seçiyoruz ve diyoruz ki bu bizim nerede boşluk var? 1, 2, 3, 4. Dördüncü tuşumuz boş. Buraya 4 yazıp sakla dediğimizde kaydediyoruz. Geliyoruz hızlı satış ekranımıza. Sağ sol ok tuşu yaptığımızda bakın 4. sıraya geliyor. Buna bastığımızda verdiğimiz fiyattan satabiliriz. Eğer siz 1, 2, 3, 4'ü kullandıysanız devamında 5, 6, 7 diye ekleyerek gidebilirsiniz. Yani kaçıncı sırada kaldıysanız o sıradan devam edin. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane bizim hızlı tuşumuzun bir satırında vardır. İkinci ekleyeceğiniz ürünü 8, 9, 10 diye buradan butonları sayarak burada stok tanıtım kartında ekleyebilirsiniz. Benim şu an 4'ü dolu, 5'i ekleyebilirim. Ürünü tanıtabiliriz. Mesela 5'e de biz diyelim ki işte plastik top. Plastik top dedik. KDV'si 18 yaptık.
Birimini adet yaptık. Fiyatını 10 lira yaptık. Hızlı barkoduyla kodu aynı oluyor. 5'e 5 dedik. 5. sıram boştu çünkü. Doluysa veremezsiniz kullanıldığı için. Siz mutlaka hangi sırada kaldığınızı buradan 5 enter, 6 enter yaparak bulabilirsiniz. Gruplardan reyona hızlı tuşu yazdık ve POS hızlı tuş numaramız 5 dedik. Sakladık. Kaydettik. Bakın 5 enter dedim. Artık kayıtlı. Hemen ok tuşuna ileri geri basıyoruz. Bakın 5'e geldi. Tıklattığımızda yazarsınız. Satışa hazırdır. Bu şekilde hızlı tuşları tasarlayabilirsiniz. Bilginiz olsun.